Kıymetli basın mensupları, bugün Antalya'da sıcak ve kuru havanın ve kuzeyden esen kuvvetli rüzgarın etkisiyle çok sayıda yangın çıktı ve sabah saatlerinden beri bütün ekiplerimizle beraber bunlarla mücadele ediyoruz. Manavgat'ta çıkan yangın söndürüldü, Alanya'da çıkan yangın söndürüldü. Muratpaşa Güzeloba mahallemizde Lara bölgesinde çıkan yangın da kontrol altına alındı. Fakat Aksu'da şu anda bulunduğumuz mevkide Fatih Mahallesi ve Yurtpınar, değil mi?
Evet.
Yurtpınar mahallemizde çıkan yangın büyüme eğilimi gösteriyor. Şu anda Perge Antik Kenti'nin dış duvarlarına kadar ulaşmış vaziyette. Çünkü gördüğünüz gibi yoğun bir rüzgar var, aşırı sıcak var ve sıçrama, atlama yapıyor. Ekiplerimiz çalışıyor. Bu arada Gazipaşa ilçemizde de yine büyüme eğiliminde Doğanca mahallemizde bir yangınla yine mücadele ediyor ekiplerimiz. Biraz önce yine Manavgat'ta yeni bir yangın ihbarı aldık ama herhalde örtü yangını şeklinde. Onunla da ekiplerimiz mücadele ediyor. Tüm ekiplerimiz, Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiyesi, Orman Bölge Müdürlüğümüzün hem hava hem kara araçları, ilçelerimize ait yine araçlar, arazözler, iş makineleri, hatta Emniyet Müdürlüğümüzün tobalarını da kullanıyoruz. Özellikle şehir merkezindeki Güzeloba Mahallesi'ndeki yangında çok faydalı da oldular. Bütün gücümüzle çalışıyoruz. Alan olarak bunlar çok büyük alanlara sirayet eden yangınlar değil. Fakat şehir merkezlerinde ve evlerin aralarında, seraların bulunduğu bölgelerde olduğu için gerçekten rahatsız eden, tehlike arz eden yangınlar oldu. Bazı evlerimiz boşalttık. Birkaç tane evin, boşaltılmış evin zarar gördüğü bilgisine ulaştık. Seralarda zararlar söyleniyor. Bunlarla ilgili yangın kontrol altına alındıktan sonra ekiplerimiz zarar tespit, hasar tespit çalışmalarını tek tek yapacaklar. Herhangi bir ölü yaralımız yok. Arkadaşlarımız sahada mücadeleye devam ediyorlar. Henüz Aksu'daki ve Gazipaşa'daki yangınlar kontrol altına alınmış değil. Arkadaşlarımız mücadeleye devam ediyorlar.